Yolculuk esnasında telbiyelerle ve hak söz konuşarak yolculuklarını maneviyatlı bir şekilde, sevap kazanacak bir şekilde sürdürmeye muvaffak eyle.
Amin.
Yolculuk esnasında kırgınlık, dargınlık, küskünlük, kavga, cedel, geçimsizliğin her tür şeytani ahlak ve davranışlarından muhafaza eyle.
Amin.
Amin diyerek yolcuları buraya kadar uğurlamış, buradan geri dönecek olan bu yolcuların çok kıymetli güzide geride bırakacakları eş dostlarını da en kısa zamanda umreler nasip eyle.
Amin.
Kabeler nasip eyle.
Amin.
Onları dönerken kazasız dönmeye, evlerine, yurtlarına kavuşmaya, bizleri de giderken huzurlu gitmeye muvaffak eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Kabe ile bütünleştiğimizde bizleri Kabe'deki olan amelleri ziyade yapmaya, Kabe'ye yakışır bir ahlak ve bir üslup içerisinde olmaya muvaffak eyle.
Amin.